Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarçınlı rulo yapacağız. Çok lezzetli, tarçın şekeri düzenliyor. Çok sağlıklı bir baharat. Çocuklarımıza yedirmeye çalışacağız. Normalde pek severler, sevmezler ama bu tarçınlı rulonun içinde çok seveceklerine eminim arkadaşlar. Vitaminli. İsterseniz başlayalım. Malzemelerimiz çok basit, çok az. Bir çay bardağı ılık sütümüz, bir çay bardağı ılık suyumuz, bir paket kuru mayamız. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Ben bir paket kuru maya kullanıyorum. 3 yemek kaşığı toz şekerimiz, bir tane yumurtamız. Güzelce eritelim. Suyumuzun, sütümüzün ılık olmasına dikkat edelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, dışarıda tamir yapıyorlar sesten. Kusura bakmayın, rahatsız edici bir ses ama. Çünkü bugün akşama kadar sürüyor. Evet arkadaşlar, 4,5 bardak 200 milimlik su bardağıyla unumuz. Evet, görüyorsunuz. Şimdi birazdan hamurumuzu yoğuralım. Yarım çay bardağı daha su ekleyeceğiz buna. 4,5 su bardağı 200 milimlik unumuzun hepsini koyduk. Güzelce yoğuracağız arkadaşlar. Şöyle karıştıracağız. Biraz karıştırdıktan sonra tuzumuzu eklemedik. Onu ekleyeceğiz. Arkadaşlar bu şekilde yaptık. Çok yoğurmadan yarım çay bardağı tereyağımız erittik. Bir yemek kaşığı tereyağını erittim. Yarım çay bardağı oldu. Bu ince belli ajda dedikleri bardakla. O en küçük çay bardakları değil arkadaşlar. Görüyorsunuz, çok büyük bardaklar da değil, ince belli olanlardan. Yarım çay bardağı da suyumuzu koyuyoruz. Bir çay kaşığı da tuzumuzu koyuyoruz.
Güzelce yoğuracağız arkadaşlar. Çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Her şeyde olduğu gibi ne kadar güzel yoğurursak o kadar lezzetli oluyor. Çocuklarımız, evdekiler bayılıyor lezzeti güzel olunca. Dışarıdan da hiçbir şey almanıza gerek kalmıyor. Harika bir lezzet oluyor arkadaşlar. Evet, güzelce bu şekilde yoğuracağız güzelce. Arkadaşlar görüyorsunuz hamuru. Siz ölçülerini yağınızdan, ununuzdan, bardağınıza unu fazla koyup az koymanızdan bile fark ediyor. 4,5 bardakla 5 bardak arası değişiyor arkadaşlar unumuz. 4,5 bardağı koyun. Benimkine 4,5 bardak un tam geldi. Yoğurdukça kendini toparlıyor ama o değişiyor. Siz gene 5 bardak ayarlayın. 4,5 bardaktan sonra ona göre ayarlı bir şekilde koyun arkadaşlar. Güzelce yoğuruyoruz. Çok güzel yoğurmamız gerekiyor ki lezzetli olsun. Yaptığımız rulolarımız harika oluyor. Tereyağıyla da yapabilirsiniz. Tereyağı yerine margarin de koyabilirsiniz. Eritilmiş bir yemek kaşığı margarinimiz eritince yarım çay bardağı oluyor. Yeterli geliyor. Şimdi güzelce yoğurduk bunu. Kesintisiz bir 5 dakika kesinlikle yoğurun. Bakın elinizi toparladı. Leğenin kenarlarını toparladı. 5 bardağa kadar un koyabilirsiniz. Ölçülü bir şekilde atın ununuzu. Görüyorsunuz kıvamını. Harika bir hamur oldu ve yumuşak ama. Bakın sert bir hamur değil. Görüyorsunuz. Toparlayalım arkadaşlar. Güzelce bir saat bir dinlendirmeye bırakalım. Mayalı olduğu için. Bir saat dinlendirelim arkadaşlar. Evet, şimdi güzelce mayalandı. Bir saat ben mutfağımı toparladım. Yemeğimi yaptım. Bir saate bakın görüyorsunuz harika bir hamurumuz oldu. Çok harika bir hamurumuz oldu. Çok güzel. Şimdi hafifçe elimize bir margarini alalım. Un kullanmayın. Mümkün olduğu kadar. Un kullanırsanız hamur güzel olmaz.
Hafifçe tahtaya margarin sürün. Zaten içine süreceğiz. Evet, görüyorsunuz. Ben margarinimi oda ısısında bıraktım. Bayağı bir erimiş. Ben hatta oklava bile getirdim ama hiç gerek kalmadı oklavaya. Hamurumuz çok güzel çünkü açıldı. Görüyorsunuz. Margarinde bir yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı erimiş margarin süreceğiz. Yapışmasın şu şekilde ağır ağır sürün. Zaten süreceğiz biraz sonra. Görüyorsunuz harika olmuş hamurumuzun kıvamı. Kare bir hamur yapalım. Evet, margarinimizi sürelim. Margarinimiz tel tel olmasını sağlayacak. Görüyorsunuz yumuşacık olmuş. Dolaptan erken çıkarmıştım. 2 yemek kaşığı kadar erimiş margarinimiz herhalde 50-60 gram falan eriyince 50 gram margarin yeterli olur. 2 yemek kaşığı tereyağı, eğer tereyağı kullanıyorsanız, ben buna margarin kullandım. Şimdi arkadaşlar 5 yemek kaşığı toz şekerimiz var. 1 yemek kaşığı da tarçınımız var. Bakın. 1 yemek kaşığı tarçın, 5 yemek kaşığı toz şeker. Görüyorsunuz. Güzelce karıştıracağız. Kokusu muhteşem. Görüntüsü de çok güzel. Evet, güzelce karıştırdık. Evet, güzelce kaşıkla her yerine dökmeye çalışın. 1 yemek kaşığı tarçın yeterli olur. 5 yemek kaşığı da şeker atın içine. Güzelce harmanlayın. Harika bir görünüm oluyor. Görüyorsunuz. Değişik, farklı, misafirlerinize çayın yanında. Hazırda her an çayınızla, kahvenizle. Evet, şimdi uzun tarafından, benim tahtam biraz dardı. Şu şekilde bakın. Şu şekilde rulo yapıyoruz. Margarinimizi sürdüğümüz için tel tel olacak. İçindeki şeker tarçın içine geçecek. Harika bir hamurumuz oldu. Kesinlikle un kullanmayın. Hiçbir şey olmaz, yapışmaz. Margarini önceden koyun, bir şey olmaz. Bakın şu şekilde. Bakın hiç yapışmadı.
Şu şekilde kenarlarını alta getireceğiz bunları. Şu şekilde. Evet, şimdi güzelce bakın kenarından şu şekilde tepsimize yağlı kağıdımızı serelim. Bakın iki parmak kalınlığında bu şekilde kesiyoruz. Şu şekilde görüyorsunuz. Çok kalın kesmeyin. Şu şekilde iki parmak bakın. Çünkü kalın bir hamur olduğu için zaten şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi tepsimize güzelce diziyoruz. Bakın tepsimize güzelce dizelim. Zaten bu ölçü bir tepsi oluyor. Bakın muhteşem oldu, görüyorsunuz. Evet. Güzel kahvenin yanında, çayın yanında misafirlerinize çok güzel, çok değişik, farklı, hoş, tatlı bir tatlınız oldu. Bakın şimdiden tel tel oldu. Görüyorsunuz. Evet, şimdi üzerine bir bez kapatacağız. Bir yarım saat tepsi mayası aldıracağız arkadaşlar. Şimdi 190 derecede alt üst kızarıncaya kadar görüyorsunuz. Muhteşem oldu. Kızarttık arkadaşlar. Şimdi üstünün sosunu yapıyoruz. 4 yemek kaşığı sütümüzü alalım. 2, 3, 4 yemek kaşığı sütümüz. 2 yemek kaşığı labnemiz arkadaşlar. Güzelce çırpıyoruz. Pürüzsüz bir hale gelecek. 1 yemek kaşığı tereyağımız. Ben oda ısısında dolaptan çıkarmayı unutmuşum. Oda ısısında olacak. Ben birazcık tavada erittim. 1 yemek kaşığı tereyağımız.
Bir çay bardağı, isterseniz yarım su bardağı da pudra şekerimiz. Ben ince belli bardaklardan kullandım. Siz 200 milimlik yarım su bardağı da koyabilirsiniz. Aynı ölçü oluyor. Tam yarım su bardağı alıyor. Bir çay bardağı da pudra şekerimiz. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar çırpıyoruz güzelce. Ve fırın ısısını birazcık bir 5 dakika beklettik. O fırın ısısı bir geçecek. Fırından çıkarın. Çıkardıktan sonra bu sosu yapmaya başlayın. Bakın harika bir kıvam oldu. Labnemizle, sütümüzle, yağımızla muhteşem bir şey oldu. Herhalde yeterli. Bakın pürüzsüz oldu. Şimdi güzelce üzerine dökeceğiz. Bakın arkadaşlar muhteşem oldu. Enfes değişik bir tat oldu. Bu şekilde. Hafif fırın ısısını aldırın. Bir 5 dakika. 5 dakika arkadaşlar. Fırın ısısını aldıktan sonra güzelce sosunu dökün. Sosunu içine çekecek. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Kanalımı beğenirseniz çok sevinirim. Abone olursanız, bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.